Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün de yaprağı güzel ördüm. Çok hoş değil mi? Bunun yapılışını biraz size anlatmaya çalışacağım. Böyle bir tane saksı örmüştüm. Saksının yapılışı kanalımda var. Şöyle şöyle yerde de durabiliyor. Şöyle şu renkli kablolarımdan vardı. Boyunu kendim ayarladım. Böyle iki tanesini şey yaptım. Böyle iki tanesini istediğim boyutta yaptım. Şöyle şöyle birbirine doladım eşit bir şekilde. Şuraya da şöyle yaptım. Şuraya ayak şekli verdim. Şurayı ayarladım duracak şekilde. Şöyle. Ondan sonra ona dışına şey ördüm. Şöyle sihirli halka yaptım. Şöyle sihirli halka yaptım. İçine 5-6 tane doldurdum diyelim. Şöyle sıktım. Buradan içten dışa doğru battım. Öyle daha kolay oldu. Her deliğime içten dışa doğru şöyle battım. Bismillahirrahmanirrahim. 6 dedim ama az küçük oldu gibi. 7 delikte olur. 7 sık iğne battım. Şöyle dolandım. Şu kıvırdığım kablomu üstünden geçirdim. Hatta bir tane küçük de eski çoraptan tepesine taktım. Daha kolay geçmesi için. Şunu geçirdim. Şimdi bunu söküyorum. Şimdi yaprak yapacağım. Buraya kadar şunu geçirdim. Şuraya da bağladım. Şöyle. Şuradan şunları dikmeye başladım yapraklarımı.
İlk önce büyük yapraklarımı 20 zincir çektim. Ben lif ipinden yaptım ama patikten ipinden yapsam daha iyi olurmuş, daha sert dururmuş diye düşündüm. Yaprakları alt başta 5 tane 20 zincirden 5 tane yaprak yaptım. Daha sonra 17 zincir çektim. Daha sonra 15 çektim. Daha sonra yapraklarımı küçülte küçülte en son 10 zincir çekerek yaprağımı yaptım. Ben size bir orta 15 zincir çekerek yaprağımı göstereyim. Biraz daha indirelim. Şunu da çekeyim gözüksün. Şimdi şöyle biraz ip alıyorum ben. Bir karış kadar. Şöyle zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Şöyle zincir çekiyorum. Bunun üstüne örgü yapması daha kolay oluyor. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Bu orta boy yaprağım. 20 daha büyük yapmak isterseniz bu zinciri daha büyütebilirsiniz. Şöyle iki de normal zincir çektim ve şu baş önden deliğimin birine şöyle battım. Aynı deliğe iki defa battım. Şurası. Şimdi trabzanıma devam ediyorum. Şu ipimi de içine alarak bu 15 çektiğimin bir sayısının çok bir önemi yok. Şöyle gene de sayayım ben. 2, 4, 6, 7 tane ikili trabzan yaptım. Üstüne attım. Yarım trabzana çevirdim. Bir defa da üstüne attım. Bir defa da hepsini bir defa da çekiyorum. Yarım trabzan dediğim bu. 3 3 tane de yarım trabzan yaptım. 4 yapayım yarım trabzanı. Şimdi tekliye çevirdim. Üstüne atmadan 2 3 4. Şöyle bir şey elde ettik. Şimdi buraya 1 2 3 zincir çektim. Şu ucundaki yer ince olsun diye o zincirimin üstüne şöyle battım. 2 3. Şimdi şu önündeki deliğime battım. Şu tam karşısına, aynı deliklerin karşısına Şöyle batarak gidiyorum. Saymadım. Ama aynı tekli trabzanımı sık iğnemin dengine kadar sık iğne yaptım. Tekli trabzanımın dengine gelince onu yapacağım. Şöyle hepsini bir çekiyorum. Üstüne atıyorum. 2 3 4 hepsini bir çekiyorum. Burada çiftli trabzanıma geçtim karşılıklı. Şöyle karşılıklı çiftli trabzan yapıyorum. Şimdi sona geldim. Sona aynı deliğimin içine 2 3 tane batıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Şu ortaya yine batıyorum. Şöyle. Eğer büyük yaprak yapacaksam aynı şekilde bir defa daha dolandım pembeyi. Bir de tekli trabzan olarak dolandım. Yaprağımı ne kadar büyük yapmak istiyorsam bu pembeyi o kadar büyüttüm. Ama ben ortasını yapacak olunca bu kadar yeterli diyorum. Şimdi kahveye geçeceğim. Kahverengime. Video çok da uzamasın diye size hızlı gösteriyorum. Eğer şey yapsaydım iki zincir çekip şuraya batıp pembeyi bir tane daha dolanacaktım. Ama dolanmadım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şuraya kahvemi batırıyorum. Şu iplerimi de içinde yürütüyorum. İki zincir çektim. Şu normal deliğe değil bir altına batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum. Şu battığım yere şöyle batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Deliğime değil bir altına batıyorum. Biraz dalgalı olsun diye. 1 2 3. Şunun içine batıyorum. 1 2. Şöyle iki delik ilerisine batıyorum. Şimdi şunu keselim. 1 2 3. Şuraya batıyorum. 1 2. Şu iki delik ilerisine şöyle batıyorum. 1 2 3. 1 2.
Bunu bu şekilde dolanıp aynı yere geleceğim. Aynı yere dolanıp geleyim ben. Şöyle ucundan dolanıp geldim kahverengimi. Şimdi buraya gelince yeşilime geçeceğim. Bunun bitmiş halini de Instagram'da Örgüyle Terapi kanalımda paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle iki zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum. İpimi de içinde saklıyorum. 1, 2, 3. Şuraya batıyorum. Yine aynı şekilde 2, 3, 4. 4 de olur, 5 de olur. Şöyle zincir batıyorum. 1, 2. 2 yeterli gelirse 2 çekersiniz. Baktınız az sıkı çektiniz, 3 çekersiniz. 1, 2, 3, 4. Şöyle batıyorum. 2 zincir. Şu aralardaki zincirlere batıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Şöyle yaprağımız oluşuyor. 1, 2, 3, 4. Şöyle karşısında dolanıp geleyim. Yaprağımı yeşilimi de dolanıp şu sonuna geldim. Şuraya batayım. Şöyle şöyle çeviriyorum, büküyorum. Şuradan şöyle örüyorum. Şuradan kesiyorum. Şu ipimi şuraya bir yere saklıyorum.
Şimdi şunları şuraya teker teker diktim ben. Dikmeye de devam edeceğim. Büyükten küçüğe doğru şöyle tutuyorum. İyice sağlamlaşıncaya kadar nasıl yapabiliyorsam şöyle bu yaprakların hepsini yavaş yavaş dikeceğim. Şöyle iyice sağlamlaştıracağım. Bakacağım neresinde şey var. Şöyle saksıma da koyacağım. Şöyle bir hazır gülüm olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.